Zelzele olsa yalnızca zindan duvarlarını yıkan, özgürlük girse içeri, ışısa bütün yürekler. Zelzele taş kalpleri de silkelese, yırtsa kötülüğün ağlarını, geriye yalnızca saflık kalsa, saf sevgi, işte o zaman affederim herkesi. 11 Aralık 2017 Elazığ Cezaevi, Hüseyin Tolga Coşkuner. Yine yalnız zindan günlerimde yazdığım bir şiirdi. Bu şiirin öyküsü de masum, mağdur, hatta masumdan da öte mağdur olarak zindana atılan bir kişi kendisini yalnız hisseder. Herkese kırılır, kırgındır, yüreği kırgındır. O kadar kırgındır ki ancak sevgi kurtarır onu. Saf sevgi. Ve Elazığ'da deprem bölgesi. Geçen senenin sonlarına doğru da deprem oldu biliyorsunuz. O zaman bu şiirim aklıma geldi. Sosyal medyada paylaşmıştım. Ama ilk defa okudum. Gerçekten sevginin kıymetini bilelim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.